Merhaba arkadaşlar, tekrardan mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere pizza tarifim var. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle unumuz, şekerimiz, tuzumuz, bir bardak sütümüz var. Bir bardak da ılık suyumuz var. Neredeyse sıcağa yakın diyebilirim. Yarım çay bardağı da zeytinyağı, bir paket de instant mayamız var. Öncelikle unumuzu bir kabımıza bir miktar döküyoruz. Daha sonrasında ise instant mayamızı, şekerimizi ve tuzumuzu ilave edip unumuzla beraber özleşmesini sağlıyoruz. Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Kesinlikle mayalama şeklini bu şekilde yaparsanız, yani öncesinde böyle bir karışım yaparsanız mayalanmada çok daha iyi sonuç alacaksınız. Bu çok önemli noktalardan biri. Evet, karıştırdım. Şimdi tekrar unumu ilave edip ortada bir havuz oluşturacağım. Evet, kuru malzemelerimi ekledikten sonra sıvı malzemelerimi de ekleyerek elimle hamura şekil vermeye başlayacağım. Evet, dediğim gibi ılık suyumu döktüm. Sütümü döküyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Evet, elimle bu şekilde istediğim kıvama gelene kadar yoğuracağım. Unu lütfen birden bocalamayın. Yavaş yavaş kata kata gidelim. Bu arada ben unumu 4 bardak üzerine 1-2 yemek kaşığı un ilave ettim. Unun markasına göre de miktarı değiştiği için o yüzden size tam ölçü veremiyorum. Kulak memesi kıvamına gelmesi yeterli olacaktır. Ona göre temkinli bir şekilde ununuzu kullanırsınız. Ben şimdi hamurumu yoğurdum. Kabımı streçledim ve mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat mayaladım. Evet, gayet de güzel mayalandı. Şimdi hamurumun havasını alacağım. Havasını almak çok önemli çünkü daha sonradan havasını almazsanız hamurunuzda maya kokusu gelir. Maya kokusu da sizi rahatsız edebilir. O yüzden güzel bir şekilde havasını almamız gerekiyor. Şimdi ben hamurumun havasını aldım. Hamurumu 3 eşit parçaya böleceğim. Dilerseniz isterseniz siz 4 eşit parçaya da bölebilirsiniz. Ben biraz aslında pizzamın büyük olmasını istediğim için o yüzden 3 eşit parçaya böldüm. Şimdi hamurumu bezeler haline getirerek bir 10 dakika kadar daha dinlenmeye bırakacağım. Yani biraz daha mayalanmasını sağlayacağım. Daha sonrasında ise yapımına başlayacağız.
Evet, hamurlarımı gördüğünüz gibi bayağı mayalandılar. Bayağı bayağı kabardılar. Hamurumuz çok güzel, çok güzel bir hamur elde ediyoruz. Yani diğer pizza tariflerini unutun ve bunu not alın derim. Mutlaka kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu şekilde merdane yardımıyla istediğim büyüklüğe gelene kadar açacağım. Burada da hamurumuzun yuvarlak olması için kenarlardan doğru açmaya çalışacağım. Bunu da size göstereceğim. Bu şekilde yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi öncelikle hamurumu mümkün olduğunca inceltmeye çalışıyorum. Daha sonrasında ise kenar kısımlarını düzelteceğim. Evet, şu an gördüğünüz gibi merdanemin yarısı içeride, yarısı da dış tarafta kalıyor. Bu şekilde oval şekli vererek yuvarlak daire oluşturuyoruz. İstediğimiz yuvarlak şeklini çok daha rahat verebiliriz. Aklınızda bulunsun. Yani işinizi daha da kolaylaştıracaktır bu şekilde açmak. Ben neredeyse istediğim büyüklüğe kadar getirdim diyebilirim. Yani ben hamurumun çok ince olmasını istiyorum. Siz kalın isterseniz biraz daha küçük açarsınız. Şimdi hamurumu tepsime aldım ve sosumu sürüyorum. Sosumun içerisinde neler var derseniz zaten açıklama kısmında da yazacağım ama ben size yine söyleyeyim. Domates suyu var, domates salçası var, bir miktar ketçap var, sarımsak, karabiber, bir de kekik var. Çok güzel bir aroma veriyor. Sosu o şekilde yaparsınız. İstemezseniz azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Karabiberin yanında pul biber, kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Nane de koyabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ama sarımsak farklı bir aroma veriyor ve güzel lezzeti oluyor. Şimdi sıralı bir şekilde kaşarlarımı döktüm. Biliyorsunuz kaşar pizzamızın olmazsa olmazı, bütün malzemeleri tutan ana madde diyebilirim. Kaşar, sucuk, sosis. Sıralı bir şekilde gidiyorum. Şimdi yeşil zeytinlerimi kullanıyorum.
Pizzanızı bu şekilde yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Hiçbir şekilde problem olmaz. İster pişirmeden atın, ister pişirdikten sonra atın. Kesinlikle bir sorun olmayacaktır. Yani tazeliğini koruyacaktır. Şimdi ise kalan diğer malzemelerimi ekliyorum. Tabii pizzada malzeme çeşitliliği çok. Yani bu da sizin tercihinize kalmış. Yani ister azaltıp ister çoğaltabilirsiniz çeşitli. Yani sade kaşar, sucuk, biber, zeytin de olabilir. Aslında neleri seviyorsanız onları kullanabilirsiniz. Tabii pizzada çeşit çok olduğu zaman lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Bu arada domateslerinizi de eklerken mutlaka süzdürüp de ekleyin. Çünkü eğer suyunu süzdürmezseniz pizza hamurunuzda yumuşaklık olacaktır ve iyi sonuç alamayacaksınız. Onu da belirtmek istedim. Dikkat ederseniz sevinirim. Evet, malzemelerimi de neredeyse tamamladım sayılır. Bütün hepsini ekledikten sonra pizzamı fırına süreceğim. Alt üst ayarda 180 derecede yaklaşık yarım saat, yani 20 dakika ile yarım saat arası yeterli olacaktır. Kaşarı da son 15 dakika kala üzerine dökün. Daha iyi olacaktır. Ben pişmeden önce bu şekilde dökmedim. Pişmesine yakın döktüm. Gördüğünüz gibi pizzam gayet güzel oldu. Hamuru da bir o kadar ince ve lezzetli. Malzemeler başlı başına zaten kendi başına bir lezzeti var. Evet. Umarım siz de yapınca memnun kalırsınız. Ve bana yorum atarsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yoruma bırakırsanız çok sevinirim. Bugünlük videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.